Merhaba, Ocak ayı dolunayını sizin için yorumlayacağım. yirmi beş Ocak saat yirmi elli ikide Aslan Burcu'nun beş derece on dört dakikasında dolunay meydana gelirken yükselen de Başak Burcu'nu görüyoruz. Ocak ayında meydana gelen dolunaya Kurt Ayı adı veriliyor. Eski çiftçi almanağı tarafından kullanılan dolunay isimleri Kızılderili, Koloni Amerikası ve Avrupa kaynakları da dahil olmak üzere çeşitli yerlerden top, toplanmıştır, gelmektedir. Geleneksel olarak her dolunay ismi sadece dolunayın kendisine değil, gerçekleştiği ayın tamamına uygulanır. Ocak ayındaki dolunay kurt ayı olarak bilinmesinin de sebebi bu. Bu dönemde kurtların ulumalarının daha çok duyulması olduğu düşünülmektedir bu adın verilmesinin nedenini. Geleneksel olarak kurtların kış aylarında açlık nedeniyle uluduklarına inanılır. Ancak bu, bugün kurtların farklı nedenlerle de uluduklarını biliyoruz. Uluma ve diğer kurt sesleri bölgeyi tanımlamak, sürü üyelerinin yerini belirlemek, sosyal bağları güçlendirmek ve avlanmayı koordine etmek için kullanılır. Bu dolunay için uygun bir diğer isim de merkez ayıdır. Kuzey Büyük Ovalardaki Asinobeler tarafından kullanılan bu isim bu ayın kabaca soğuk mevsimin ortasına işaret ettiği düşüncesini ifade eder. Ocak ayı için kullanılan diğer geleneksel isimler mevsimin sert soğuğunu vurgulamak için soğuk ayı, Cree'lerde don patlayan ay, Algonkinlerde ve sert ay Dakota halkında e, kullanılan isimlerdir. Kanada kazı ayı, e, büyük ay, selam ayı ve ruh ayı da yine e, bu ay için verilen isimler olarak kaydedilmiştir. Kova burcunun karşıt burcuna güçlü bir vurgu yapıldığı bir dönemde Aslan burcunda Plüton'un karşısında gerçekleşen dolunay e, yoğun his ve duyguları gündeme getirir. E, bu dolunay yaratıcı ve duygusal e, olgunlaşma dönemine işaret eder ve e, dikkatimizi ilgi tanıma ve onaylama ihtiyacımızın karşılanması için denediğimiz e, dolaylı, incelikli yollara çekebilir. Aslan Burcu benliğimizin tam ifadesini, yaratıcı potansiyelimizin çiçek açmasını temsil ederken Plüton da yaşamın ve her türlü yaratıcı sürecin bir parçası olan gerekli ölümleri, salıvermeleri ve dönüşümleri temsil eder.
Bu dolunay dikkatimizi yaratım ve yıkım arasındaki etkileşime çekiyor ve yaratıcı enerjiyi serbest bırakmak için hayatlarımızda neyin ölmesi gerektiğini düşünmemiz için bize fırsat sunabilir. iki bin yirmi dördün ilk dolunayı olan Kurt Ayı yeni yıl için hedeflerinizi ve niyetlerinizi netleştirmek için ideal bir zamandır. E, astrolojide dolunaylar doruğa ulaşma ve tamamlanma zamanını temsil eder. E, duyguların ve sezgilerin yükseldiği ve olayları daha net görebildiğiniz bir zamandır. Dolunaylar dramayı veya yoğun duyguları harekete geçirmesiyle bilinirken iki bin yirmi dört Ocak Kurt Dolunayı tamamen bastırılmış korkuları ve potansiyelinizi sınırlayan güvensizlikleri bırakmanız için kendinize meydan e, okumakla ilgilidir. Cesur Aslan Burcu e, ego ve kalp ile e, bir ilişkilendirildiğinden Kurt ayı aynı zamanda şefkat, cömertlik, güçlenme, bencillik ve açgözlülük zamanıdır. Yaratıcılığınızı ve kendinizi ifade etmenizi etkileyen ve geçen yılki Aslan Burcu'ndaki yeni ay sırasında meydana gelen olaylar şimdi tam bir dönüm yaratabilir. Müzik, spor, sanat ve eğlence gibi Aslan Burcu ile ilgili sektörlerde de önemli duyurular ortaya çıkabilir. Bu enerjiyle çalışmak için arzularınızın derinliklerine inin ve ilişkilerinize, iş hayatınıza ve günlük rutinlerinize daha fazla neşe, tutku ve mutluluk getirmek için gerekli değişiklikleri yapmaya istekli olun. Bu özellikle sizin için en iyi olanı yapmak yerine sık sık başkalarını memnun etmeye karar verdiyseniz önemlidir. Aslan Burcu sabit bir ateş burcudur. Bu nedenle de kendinizi ifade etmek ve cesur adımlar atmak için güçlü bir arzu hissedebilirsiniz. Bu romantik ve neşeli dolunay aynı zamanda ilişkilerinizi kutlamak, yaratıcı projelere öncelik vermek ve içinizdeki çocuğu beslemek için de harika bir zaman. Sadece ateşli coşkunuzu sorumluluk duygusu ve başkalarını düşünme ile dengelediğinizden emin olun. Sevgiyi yayın, kışın kalbinde durgunluk ve derin düşünme zanaatına işaret eden kurt ayı ortaya çıkar. Kurt ayının genellikle sevgi, sadakat ve doğayla güçlü bir bağ ile ilişkilendirilen kurtların gücünü ve kuvvetini sembolize ettiğine inanılır. Ateşli Aslan Burcu'nda zirve yapan bu yılın kurt ayı güçlü öz sevgi ve öz değerlendirme temaları getiriyor.
E, cesaret, e, oyunculuk, yaratıcılık ve kendini ifade etme zamanıdır. Ruhsal olarak e, Ocak iki bin yirmi dört Kurt ayı sizi gerçekleş, e, gerçeğinizde e, daha derin yaşamaya iterek e, on iki aylık yeni bir yolculuğa çıkmaya hazırlanırken size yeni şeyler deneme ve konfor alanınızın dışına çıkma cesareti verir. E, bu dolunay yaşamın tüm alanlarını etkileyen enerjik açıdan güçlü bir dönemdir. En belirgin değişiklikleri aşk cephesinde bekleyebilirsiniz. E, fırtınalı bir aşk yaşayabilir ya da bir ilişkiyi sonlandırabilirsiniz. Tutku derecesi e, olup bitenlere kayıtsız kalmayacak kadar yüksek olacaktır. Değişimlere rağmen ana değeri e, hatırlamak gerekir. Ailenin rolü önemli ölçüde artacaktır. Geçmişe duyulan nostalji artar. Ruh anılarla, e, anılarla dolup taşar. E, sevdiklerinizin desteği güç, güç verecektir. Geleceğe güven aşılır, aşılar, iletişim kurmak, görüş alışverişinde bulunmak ve ortak bir zeminde e, bulunmak için iyi bir zaman. Ocak ayındaki kurt dolunayının en büyük avantajı insanları bir araya getiren özel duygusal atmosferdir. Kurdun da insan gibi bir aile yaratığı olduğuna inanılır. Bu güçlü hayvan sürünün üyelerine şefkat duyar, her zaman daha zayıf olanları korur. Ee, Ocak dolunayında yalnız kalama, e, kalamazsınız. Ailenizle vakit geçirmek için her fırsat değerlendirilmelidir. Ee, birlikte bir şeyler yapın, ortak e, çıkarlar temelinde e, yakınlaşmaya çalışın. Şu anda akrabalarınızla aranızda bazı yanlış anlaşılmalar varsa bu sorunu çözdüğünüzden emin olun. Ee, gelecekte durum daha da kötüleşecektir. Ev toplantıları düzenleyin, aile e, e, albümünü e, karıştırın, e, atalarınızı e, hatırlayın. Videolarımı desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini aç-, e, açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.